Merhabalar Şule Hanım, nasılsınız?
Merhaba, iyiyiz. Teşekkürler. Hoş geldiniz ilk başta.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki e, biz TİNİKA Butik Otel olarak e, iki bin on altı yılında e, işletmeye başladık. E, bu sez, yani bu sene üçüncü senemiz diyebiliriz. Sezon e, hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Hı hı.
E, TİNİKA, e, önce isminden bahsedeyim. Neden TİNİKA?
Evet, lütfen.
Yani neden TİNİKA konulmuş? Ee, öncelikle işletmemizin sahibi Hasan İpbaş. Ee, Kır Çiçekleri e, işletmelerinin, Kır Çiçek e, kebapları işletmelerinin sahibi aynı zamanda kendisi. Bu oteli aldığında e, isim düşünmüş. Ne koyayım, hani nasıl bir isim olsun diye. Sonra Dalyan'da bir aşk festivali var. Bilmiyorum bilginiz var mı? Duymuş, duydunuz mu?
Duyduk, evet.
Hı hı. Burada bir aşk yaşanmış. TİNİKA ile Nezir'in aşkı. TİNİKA Sakız Adası'nda yaşayan bir kız. Nezir de Dalyanlı bir arkadaş. Nezir Tinika'yı Dalyan'a geldiğinde görüyor ve aşık oluyor. Daha sonra ona ulaşmak için, kavuşmak için, Sakız'a gitmek için birçok denemeler yapıyor ama her seferinde bir takım aksiliklerle karşılaşıyor. İşte yakalanıyor, kayığa biniyor, gidemiyor falan filan. Kavuşamıyorlar sonuç olarak ve böylece bir aşk başlıyor. Daha sonra Tinika'yı nasıl görebilirim diye düşünüyor ve Dalyan'da bir kule yaptırıyor. Ve bu kuleye çıkıp Sakız Adası'nı seyrediyor Tinika'nın aşkından. Ve e, ama sonuç olarak e, kavuşamıyorlar. E, bizim otelimizin isminin hikayesi de buradan geliyor. TİNİKA, e, Sakız Adalı, e, Nezir'in aşık olduğu kızın ismi.
Evet, siz işletmeden sorumlusunuz.
Evet, evet.
Ee, siz ama uzun yıllardan beri sektörün içerisinde varsınız değil mi?
İşletme müdürüyüm. Evet, evet.
Turizm sektöründe.
Turizm sektöründeyim. Şöyle anlatayım. E, bakanlık e, kökenliyim aslında. E, Turizm Bakanlığı, sonra Kültür Turizm Bakanlığı. Orada uzman eğitici olarak çalıştım, uzmanlık yaptım. Oradan sonra sektöre geçtim. Beş yıldır da sektördeyim.
Evet. Peki biraz TİNİKA Otel'i tanıyalım o zaman. Nasıl bir konsepte sahip?
Tabii.
Kaç odamız var?
Tabii. E, TİNİKA Otel e, oda kahvaltı konseptinde çalışıyor. Serpme kahvaltı sunuyoruz müşterilerimize. E, on iki tane odamız var. E, üç çeşit e, farklı oda tipimiz var. Standart odalarımız, deluxe odalarımız ve queen odalarımız olmak üzere farklı konseptlerde müşterilerimize hizmet sunuyoruz. Onun haricinde e, havuzumuz var. Dalyan bölgesindeyiz, marina karşısındayız. E, etraftaki bir işlere, e, gece kulüplerine yakınlığımız e, Yakınız diyeyim, öyle diyeyim yani mesafe olarak.
Hı hı.
Yani Dalyan bölgesi e, zaten hani güzel bir e, kompakt, kompakt bir e, konsept yani Dalyan, e, aslında burası bir köy, yani Dalyan Köy olarak geçiyor.
Denizi de çok güzel değil mi? Evet.
E, ama etrafı da çok güzel, deniz çok güzel. Yani Çeşme'de denize girilebilecek hani en güzel yerlerden birisi. Marinası, e, balıkçıları, ondan sonra yani güzel bir bölge, e, sevimli bir köy diyebiliriz aslında.
Evet.
Yani turizme açılmış. Biz de hani TİNİKA Butik Otel olarak hani Dalyan'da bu turizmi biraz daha geliştirelim, canlandıralım. Buraya bir hizmet verelim diye buradayız.
Evet. Konum olarak da güzel yerdesiniz. Dediğiniz gibi marinanın denize karşı e, gayet konum olarak güzel oturmuş ve havuz da var aynı zamanda.
Evet, evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Havuz, deniz, is- is- misafirler ne arıyorsa bulabiliyorlar.
Evet. Yani huzurlu bir yer. Misafirlerimiz çok mutlular. Yani buranın çok huzurlu olduğunu, manzara olsun, mekan olsun, çok huzur duyduklarını söylüyorlar.
Hı hı.
Bizde sınır yok. Bir de öyle söyleyeyim. Hani çoğu otellere gittiğiniz zaman işte şu yasaktır, bu yasaktır, onun saati vardır, o öyledir, bu böyledir.
Evet.
Bizde sınır yok. Hayvanınızla bile gelip kalabilirsiniz. Bizim şeyimiz böyle.
Hayvan dostu bir otel.
Yani sınırlarınızı bırakın.
Sloganınız.
Sloganımız bu. Sınırlarınızı bırakın, kısıtlamalarınızı bırakın. Buraya tatile gelin. Arkanızda sevdiklerinizi bırakmayın.
Hı hı.
Yani hayvanınızı da sevdiklerinizi de alın gelin, birlikte tatil yapın. Böyle bir sloganla yola çıktık. İnşallah güzel bir sezon bekliyoruz.
Evet. Peki nasıl bir konsept söz konusu? Ne, nasıl di- dizayn ettiniz odaları?
Ee, ayrı dizayn edilmiş standart odalarımın haricinde odalarımın isimleri var.
Her biri ayrı dizayn edilmiş dedik.
İşte sevgi, saygı, huzur. Ee, bu, oradan yola çıkarak yani ilk başta sevgi, saygı, huzur.
Çok güzel.
Burada ne ararsanız e, ona göre oda veriyoruz ve onu yaşıyorsunuz. <laughs> Aradığınız şeye göre e, burada oda seçeneğimiz var. Yani e, ne tarz jacuzzi'li odalarımız var, deniz manzaralı odalarımız var, direkt havuza açılan odalarımız var.
Hı hı.
E, bunun gibi.
Tam bir butik otel yani. Her şeyiyle özel.
Tam bir butik otel. Evet.
Peki teşekkür ediyoruz sizlere bu güzel davetiniz için o zaman ve vermiş olduğunuz bilgilerden için e, başarılarınız daim olsun diyelim.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Teşekkürler.